Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi çok fazla şey geliyor. Bu toplu iş sözleşmesi ve ikramiyelerle ilgili arkadaşlar soru soruyorlar. Ne oldu, ne bitti diye. Ben kısaca hemen anlatayım. Şimdi normal kanunen 120 gün önceden, bitiş tarihinden 120 gün önceden bu işlerin başlaması lazım. Yetkili sendika ondan tabii daha önce başlayıp acaba biz neler alacağız, neler vereceğiz diye sizinle görüşmüş olması gerekiyordu. Tabii görüşmedi. Çünkü görüşme ihtiyacı hissetmedi. Ve bu zamana gelindiğinde de toplu iş sözleşmesi ne olacak? Onun artık sonuçlanmış olması gerekiyor. Yani masada görüşmelerin yapılıyor olması lazımdı ve sizin bunları biliyor olmanız lazımdı. Şimdi hep böyle lazımdı, olması gerekiyordu, şöyleydi, böyleydi derken neden olmuyor? Çünkü sizin vekaletiniz onda. Yani siz ona vekil olarak tayin ettiniz. Sizin adınıza görüşüyor. Artık en baştan 2013'ten beri aynı yönetim var. Ve bu yönetim artık size bir şey sormuyor. Çünkü kendisi zaten şirketle görüşüyor. Siz de her ay aidatınızı ödüyorsunuz. Onların maaşlarını finanse ediyorsunuz. Ve ciddi bir anlamda finanse ediyorsunuz. Biliyorsunuz onun aylıkla ilgili ne kadar ödendiği ile ilgili daha önceki videolarımda belirtmiştim. Dolayısıyla sizin herhangi bir konuda sizi bilgilendirme ihtiyacı hissetmiyor. Çünkü yönetim veya şirketle beraber şu anda bir şeylere karar vermeye çalışıyorlar. Yani sizi bilgilendirme ihtiyacı hissetme sebeplerinden bir tanesi de o. Şirket biliyorsunuz sendika üzerinden onu istiyor. Oradaki ekiple beraber bu işlere karar veriliyor ve toplu iş sözleşmesini anca ve anca imzalandıktan sonra görebileceksiniz. Sizin adınızda ne karar verildiğini veya ne kadar ödeme yapıldığını anca o zaman görebileceksiniz. İkramiye konusu ise şirket yönetiminin alacağı bir karardır bu. Yani toplu iş sözleşmesinden tamamıyla bağımsızdır. Çünkü şirket borsaya açık bir şirket, hisseleri işlem görüyor. Dolayısıyla yönetim kararıyla kim olursa olsun her sene aynı şeyi söylüyoruz. Yani bu toplu iş sözleşmesinde olsa dahi şirketin yönetim kurulunun aldığı bir karar sonucunda bütün çalışanlarına verilecek olan bir miktar paradır. Ve bunda da bir sıkıntı var mı yok mu bilmiyoruz ama bekletmelerinden anladığımız kadarıyla biraz bekleyeceksiniz gibi gözüküyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi günler diliyorum.